Herkese merhaba arkadaşlar. Günlük Magazin kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile yine sizlerleyim. Arkadaşlar yine Gökberk Demirci'den gelen çok güzel paylaşımlar. Bildiğiniz gibi arkadaşlar Bodrum tatili devam ediyor ve e, Gökberk Demirci'den sabah uyanır, e, uyanırken gördüğü manzara herkes e, çok beğenmiş. Çok güzel bir e, yer olduğunu söylemişler. Bildiğiniz gibi arkadaşlar Gökberk Demirci birkaç gündür Bodrum'da tatilde ve tatilden görüntülerini her zaman bizlerle paylaşıyor. Arkadaşlar bu paylaşımında da Gökberk Demirci sabah e, uyanırken gördüğü bir manzara. Gökberk Demirci bu tatil çok iyi gelmiş. E, kendi paylaşımlarında söylüyor arkadaşlar her şeyin çok güzel olduğunu. E, ve arkadaşlar bildiğiniz gibi e, Yemin dizisi bitti ve Gökberk Demirci biter bitmez tatile çıkmış. Yeni sezonda yeni bir projede inşallah Gökberk Demirci'yi göreceğiz arkadaşlar. Eğer videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Sağ olun, görüşürüz.